İkinci türevin yorumu. Daha önce bir fonksiyonun birinci türevinin yorumunu incelemiştik. Fx gibi bir fonksiyon düşündüğümüzde bunun ikinci türevinden fx hakkında ne gibi bilgiler elde ederiz? Bunun peşindeyiz burada. İkinci türev yardımıyla fx hakkında bilgiler elde etmeye çalışıyoruz. Şimdi burada elde edilecek bilgileri bir fonksiyon çizerek onun üzerinde konuşacağız öncelikle. Bir fonksiyonun grafiği şu şekilde olsun. Bu fx olsun. Bize ikinci türevin söylediği şey bu fonksiyonun, şöyle bir yeşil renk alalım. Fonksiyonun eğriliğinin aşağıya doğru bakmadan, bakın buralarda fonksiyonun eğriliği aşağı doğru bakıyor. Burada öyle bir yer var ki tam olarak yerini tespit edemiyoruz. Eğriliğin yönü yukarıya doğru bakmaya başlıyor. Çukurluğu diyelim. Daha çok eğriliğin yönüyle konuşuruz. Bir fonksiyonun eğriliğinin grafiği yokken fonksiyonun denkleminden eğriliğin yönünü çıkartabileceğiz. İkinci türev çok değerlidir bu açıdan. Bir fonksiyonun eğriliğinin aşağıya bakmadan yukarıya bakmaya başladığı yer fonksiyonun ikinci türevini sıfır yapan noktadır. Bu noktanın ismi dönüm veya büküm, ikisi de kullanılmaktadır. Büküm noktasının apsisidir. İkinci türevi sıfır yapan x değeri dönüm veya büküm noktası dediğimiz noktanın apsisidir. Bu noktanın İngilizcesi ise inflection point'tir. Inflection point'in apsisini buluyoruz tabii ki. Inflection point dediğinde ikinci türevi sıfır yapan noktayı arıyoruz. Burada eğriliğin yönünün aşağıya baktığı yerde ikinci türevin sıfırdan küçük olduğu yerdir işaretinin. Eğriliğin yönünün yukarıya baktığı yer ise ikinci türevin işaretinin pozitif olduğu yerdir. İkinci türevin sıfırdan küçük olduğu yer eğriliğin yönü aşağı.
Diğer bir söylem olarak iç bükey. Diğer bir söylem olarak konkav. İngilizcesi ise concave down. Bir fonksiyonun ikinci türevinin negatif olduğu yerlerde eğriliği aşağıya doğru bakar. Pozitif olduğu yerlerde ise eğriliği yukarı doğru bakar. F'in ikinci türevi sıfırdan büyük. Eğriliğin yönü yukarı. Dış bükey. Konveks. Birçok hoca herhangi birini seçip birinden birini kullanıyor. Birinden birine daha yatkın oluyor. İngilizcesi concave up. Şimdi biz dedik ki ikinci türevi sıfır yapan nokta dönüm büküm noktasının apsisidir. Fakat bunun için büküm noktası olabilmesi için ikinci türevi sıfır yapan her x dönüm büküm noktası olmayabilir. Büküm noktası olmayabilir. Bunun bir teste ihtiyacı vardır. İkinci türevin işaret tablosunda buraya ikinci türevi sıfır yapan noktayı getiriyoruz. Bu A noktası. İkinci türevde A sıfır olsun. Bunun işareti değişiyorsa evet bu bir büküm noktasıdır. Eğer ki işaret değişmiyorsa ikinci türevin işareti mesela artı artı kalıyorsa bu ikinci türevi sıfır yapmasına rağmen büküm değildir. Yani ikinci türevi sıfır yapmanın yanında ikinci türevin işaret tablosunda da işaretin değişimi gerçekleşiyorsa biz buna büküm noktası diyoruz. Dönüm noktası veya inflection point. Bu nedenle ikinci türevi sıfır yapan noktaya kafadan dönüm büküm demeyin. İkinci türevin işaret tablosuna mutlaka bakın. İkinci türevin işaret tablosuna bakınca zaten eğriliğin yönü konusunda da direkt yorum yapabilir hale gelmiş olacağız. Bir fonksiyonun ikinci türevinin yorumunda bilmemiz gerekenler bunlardır. 3 tane kavram var özünde. Dönüm büküm noktası, eğriliğin yönünün aşağı olması ve yukarı olması. Şimdi bir soru inceleyelim. Fx eşittir x küp eksi 27x artı 1 fonksiyonunun A. Büküm noktasının bütün büküm noktası nedir diyelim. B. İç bükey ve dış bükey olduğu aralıklar nelerdir? Şimdi biz dedik ki büküm noktası ikinci türevi 0 yapıp aynı zamanda türevin işaret tablosunda değişime neden olan noktadır. F'in birinci türevini alalım. 3x kare eksi 27. Bir kez daha türevini alalım. 6x ve 0'a eşitleyelim. X eşittir 0 çıktı. Bu büküm noktası apsisi olmaya aday nokta. Bununla hemen ikinci türevin işaret tablosunu yapalım. 0'ı koyalım. Buraya da ikinci türevin kendisini koyalım. İkinci türev tam olarak fonksiyonu da koyalım. 6x. Bu sıfırın sağından bir nokta seçtim. 1. 6x'e getirip koyduğumda pozitif yaptı. İkinci türevin işaretini ne yapıyor? Önemli olan olay o. Sıfırın solundan bir nokta seçtim. Eksi 1 koydum. Negatif yaptı. Burası iç bükey olduğu yer. Eğriliğin yönü aşağı. Burası dış bükey olduğu yer. Eğriliğin yukarı, eğriliğin yönü yukarı. İngilizcesi concave down, concave up. Sıfır noktası evet bir büküm apsisiymiş çünkü ikinci türevi sıfır yaptı ve ikinci türevin tablosunda işaret değişti bu noktada. Büküm noktasını buluyoruz. Sıfıra büküm noktasının y koordinatını bulmak için bunu götürüp en baştaki fonksiyonda koyacağız. Buralardaki bir şeyden çıkmaz o. Y değerini en baştaki fonksiyonda yerine koyuyoruz. Sıfırı koyduğumuzda bir sonucunu elde ederiz. Bu bizim büküm noktası. Bütün bunları zaten bir fonksiyonun grafiğini çizmek için öğreniyoruz. En sonunda bir grafiğin bir fonksiyon verecek bize, grafiği çizilmesi istenecek. Birinci türev, ikinci türev bir ton bilgiyi kullanıp çizim yapacağız. İşte bu noktada eğriliğin yönünün aşağı bakmadan yukarıya bakmaya döndüğü nokta olarak bilmemiz gereken nokta. B şıkkına gelirsek iç bükey olduğu yer eksi sonsuzdan sıfıra iç bükey. Dış bükey olduğu yer sıfırdan sonsuza.
İkinci türevin yorumu ile ilgili videomuzu burada noktalayacağız. Temel olarak ikinci türevin yorumu fonksiyonun aşağı bakmadan yukarıya bakmaya döndüğü yerdir. Yani eğriliğin yönü. O dönme noktasına büküm noktası, İngilizce inflection point diyoruz. Aşağı bakmaya concave down İngilizcesi, Türkçesi iç bükey veya konkav, yukarı bakmaya dış bükey veya convex diyoruz. İngilizcesi de concave up. Bu bilgileri bilmek ikinci türevi yorumlamak için yeterlidir. Bununla ilgili zaten birkaç egzersizden oluşan bir örnek videosu da yapacağız. Bu videoyu burada noktalayalım.